Mehmet hoş geldin.
Hoş bulduk Coşkun abi.
Gündemimizde dört tane madde var. Bunlardan birincisi kupa finali, ikincisi Kayserispor maçı, üçüncüsü Osimhen'in sözleşmesi ya da transferi, dördüncüsü de şampiyonluk kutlamaları. Dilersen önce Antep'teki finalden başlayalım. Topu sana atıyorum.
E şöyle yine iki değişiklik olacak on birde. Lig maçında da benzeri olmuştu. Yine Okan Hoca ideale yakın kadroyla çıkar. Ama daha önceki kupa maçlarında olduğu gibi kalede Günay olur ve bir önceki videoda aslında doğru bilgilendirmiştim. Ligde Jakobs oynar, kupa finali Eren Elmalı ki Eren oyuna girdikten sonra lig maçında ikinci golü de hazırlayan isim oldu. Sol bekte Eren Jakobs ama onun dışı başka değişiklik olmaz. Yine Morata kulübede olur. Osimhen tek forvet başlar. Oyunun gidişatına göre Morata oyuna dahil olur. Açıkçası lig maçı gibi net bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum. Evet, lig maçının ilk kırk beş dakikası Galatasaray adına sıkıntılıydı. Çok Galatasaray biraz orada dört puanla şampiyonluğu düşünerek de aslında biraz beraberlik oyunu gibiydi ama maçın ikinci yarısı bağıra bağıra golleri attı duran toptan. Bu sefer Trabzonspor az kadrosuyla çıkacak. Ön tarafı komple dinlendirdi Fatih Tekke, işte Nwakaeme'si, Zubkov'u, Banza'sı, hatta Ozan Tufan'ı da dinlendirdiğini düşünüyorum ama ben çok evdeki hesap çarşıya uymayacak Trabzonspor'da. Yani Galatasaray'da bence Trabzon'da kazanılan iki sıfırlık maçın özgüveni olacak. O önemli ve şunu da söyleyelim, yani Galatasaray bu seferki şampiyonluğunu bir kupayla taçlandırmak istiyor yani Okan Hoca da. Üst üste üçüncü şampiyonluk, bir de Türkiye Kupası çifte şampiyonlukla güzel bir hikaye yazmış olacak. Yine Osimhen'in motive olduğunu biliyoruz gayet. İşin gol sayısı kısmında zaten kendi kariyer rekorunu kırmıştı. Bundan sonra atacağı iki gol Jardel'i geçeceği anlamına geliyor. Bu da onun için bir motivasyon unsuru. E sonrasında da pazar Kayserispor maçı, Galatasaray bir puan yetecek ama şimdiden söyleyeyim ben Galatasaray'ın hem Trabzonspor'u kupada yenip kupayı almasını artı Kayserispor'u da yenerek şampiyonluğu ilan etmesini bekliyorum. Yani bu hafta Galatasaray için aslında hani Mayıslar bizimdir diyoruz ya. Bu hafta Galatasaray için kupaları resmiyete dökme haftası.
Mehmet, cevabı ben biliyorum ama seyirciler de öğrensin istersen. Kayserispor maçındaki şampiyonlukla beraber kupa ne zaman alınacak?
Başakşehir maçı. Yani Galatasaray matematiksel olarak şampiyonluğu ilan edecek. Bir sonraki iç saha maçına kupa getirilecek. Ha şöyle olur. Başakşehir'in tabii bakmak gerek son hafta üçüncülük, dördüncülük, beşincilik pozisyonunu ama o maçı muhtemelen Galatasaray gündüz oynamak isteyecek. Gündüz hemen oynayıp maçı aradan çıkartıp sonrasında işte kupayı kaldıracak taraftar önünde ve kutlamalar.
Hı hı.
Yeni kapı için evet düşünce var ama orada iş biraz valiliğin de izin vermesinde. Ama süreç tabii işte Boğaz'da kutlama, drone şovlar.
Hı hı.
Galatasaray yani beş yıldızlı şampiyonluğu bayağı. Bu sefer geçmiş şampiyonluklarından şöyle bir fark var Coşkun abi. Çok düşünme zamanı var. Bir öncekilerde biraz süre kısıtlıydı. Hatta geçen sene son hafta son maç olmuştu şampiyon. Bu sefer önünde bir yirmi günlük süre var. İyi güzel kutlamalar olacak yani orada bekliyorum.
Mehmet, bu arada Beşiktaş taraftarlar Boğaz bizim hakkımız diyorlar da seksen yedi seksen sekiz hatta Fenerbahçe'nin seksen sekiz seksen dokuz şampiyonluğu. O şampiyonlukların çoğu Boğaz'da kutlandı. Mehmet, yine benim bildiğim, e, senin sayende öğrendiğim bir konu ama e, seyircilerin de öğrenmesini istediğim bir konu var. Osimhen'in transferi.
Doğru. Şimdi bu hep konuşuluyor ama şunu söyleyeyim Coşkun abi, biz seninle daha Osimhen'i konuşmaya devam ederiz. Şimdi burada bir kere tarih de verelim. otuz bir Mayıs'taki Paris Saint-Germain Inter finalinin bitmesini bekleyelim. Nedeni şu: P S G belki kaybedecek finali. Yeni sezona belki Kvaratskhelia ile birlikte Osimhen'i ileride kullanmak isteyecekler. United'ın Tottenham finali var. Avrupa Ligi'ni kazanması Şampiyonlar Ligi demek. Orada Amorim'in biraz daha eli güçlenecek Osimhen'i isteme anlamında. E, yine her e, Nijeryalı, her e, Afrikalı futbolcu için bir hedef takımdır. Drogba etkisinden dolayı fil dişli olsa da Chelsea. Chelsea ihtimalini yok saymamak gerek. Artı Arsenal'i de duyuyorum Osimhen'le ilgili. Şimdi bu kulüpleri durumu, pozisyonu, İşin içinde tabii Chelsea'nin Şampiyonlar Ligi bileti alıp almayacağı. Bu yüzden bence bekleyeceğiz. Şu an Mayıs'ın ortasındayız ama ben Osimhen'in kararını Haziran ortasından önce vereceğini düşünmüyorum. Burada peki Galatasaray ne yapıyor? Galatasaray'ın bence izlediği iki tane akıllı strateji var. Birincisi Napoli ile anlaşma şartlarında o altmış altı milyon euro peşin değil. üç yıla yayılarak ödenmesi ki Galatasaray zaten çoğu transferini böyle yapıyor. Peşin para öyle kolay değil bu transfer süreçlerinde. Birincisi Napoli'yi zamana yayma konusunda ikna etmiş durumdalar. Bu yüzden de Osimhen konusunda iddialı açıklama yapıyor Galatasaray tarafı. Ne diyor? İş Osimhen'in evet demesinde. Yani biz gerekli finansmanı hazırlıyoruz e, düşüncesinde. E, taraftar zaten sosyal medyada bir şekilde e, organize olup Osimhen'e, ki ben bunu koreografiye de yansıyacağını düşünüyorum. Yani ben beş yıldızlı koreografi kadar Osimhen'e özel de e, takımda kalması, devam etmesi yönünde böyle bir koreografi bekliyorum. Burada diğer püf nokta, benim öğrendiğim, izleyicilerin öğrenmesini istediğim, Galatasaray Osimhen'i ikna eder ve Osimhen kalırsa aslında şöyle bir yol haritası çiziyor. Ya kal, bir sezon bizimle Şampiyonlar Ligi oyna. Ondan sonra sana yine bir serbest kalma maddesi Napoli'de olduğu gibi koyalım ama bu çok böyle kar gütmesin, hani bizim zararımız.
Hı hı.
Yani örnek veriyorum işte altmış altıya alıyorsa bir sonraki sezon altmış altıya gönderecek şekilde. Ya da belki onu Osimhen'e verdiğin yıllık ücreti eklersin, on iki yetmiş sekiz diyelim. Bundan sonra gideceğin takım Real Barca olsun seviye olarak. Yani Galatasaray tarafı da farkında aslında. Hani United evet Galatasaray'dan daha büyük bir kulüp ama son iki bin on üç sonrası, Ferguson sonrası bir türlü toparlanamadı aşikar. Yani oyuncu tereddüt edebilir United'a gidip gitmeme konusunda. Yani senin Galatasaray'dan gideceğin takım Real Barca olsun. Hani en iyisi olsun. Gel biz de bir sezon Şampiyonlar Ligi oyna, hani bu kontratı Galatasaray'a kalıcı olarak gel ama senin önünü e, tıkamayız Avrupa teklifleri. Çünkü bu oyuncu yirmi altı yaşına, otuz yaşına kadar üst seviyede transfer yapma e, fizyolojisi olacak. Ha bunu şunu da söyleyeyim tabii. Osimhen'den ben bir Messi Ronaldo hikayesi beklemiyorum. Yani bu tarz futbol stiline sahip oyuncuların belli bir yaştan sonra futbol hızlı düşüşe de geçebilir ama Osimhen'in daha hala önünde altı yedi sene var.
O yüzden de Galatasaray ikna etmek için her formülü zorluyor. Osimhen'in kararını bekliyor ama inan bunu ortadan konuşmak için söylemiyorum. Biz bence daha bir ay Osimhen'i konuşmaya devam ederiz. Çünkü ben Osimhen'in cevabını Haziran olmadan vereceğine ihtimal vermiyorum.
Mehmet, boş zamanlarda hep rakamlarla uğraşıyorsun. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu özelinde Galatasaray sezonu şampiyon tamamladığı takdirde kırılacak yeni rekorlar var mı?
Çok var. Yani bir kere Okan Hoca Galatasaray'da kazanılan kupalar sayısında Fatih Terim ve Bülent Korkmaz'ı yakalayacak.
Evet.
Bu önemli. İkincisi Osimhen kariyer rekorunu kırmıştı. Jardel'i geçip kulüp tarihini en çok gol atan yabancı oyuncu olarak geçebilir.
Hı.
Muslera zaten Bülent Korkmaz'ı lig maçı sayısında geçmişti. İşte kalesini en fazla gole kapatan kaleci lig maçlarında bu unvanı ele geçiriyor. İşin kupa sayısı Galatasaray Gaziantep şehrindeki kupa finalini merakla bekliyorum. Çünkü Türkiye'de kupa kazanmadığı şehir yok. Hatta hani bir çırpıda istersen hatırlatalım yani.
Lütfen.
Çocukluğumuz İstanbul, Ankara, İzmir. Biraz da o dönemler zaten Cumhurbaşkanlığı kupası maçları Ankara'da oynanırdı.
Başbakanlık,
Ben bir Galatasaray Ankara Gücü İzmir'deki kupa finalini hatırlıyorum ama onun sonrasında işte Galatasaray Diyarbakır'da Antalya yenip iki binde kupayı almıştı. Yine Fenerbahçe'ye karşı Erzurum'da, Kayseri'de kazanılan süper kupalar var. Daha sonrasında bir Antalya'da kupa finali, Konya'da Galatasaray'ın Eskişehir'i yendiğini hatırlıyorum. Bursa'da Bursaspor'u yenip kupayı almıştı. Birçok şehir var. Ona şimdi Şanlıurfa'yı unutmayalım, doğru.
Şanlıurfa.
Gaziantep'in eklenme durumu var. Artı yurt dışındaki üç şehri de hatırlatalım.
Lütfen.
Kopenhag en değerlisi.
Hı.
Monaco ve iki bin sekizdeki maçın şehrine baktım. Almanya olduğunu biliyordum Coşkun abi ama Duisburg'muş.
Almanya.
Bu güzel. altmış bir şu an Galatasaray'ın kupa sayısı. Bunu altmış üçe çıkarma, iyice Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor ezeli rakiplerine karşı arayı iyice açma e, fırsatı yakaladı. Okan Hoca açısından bir motivasyon unsuru. Dursun Özbek açısından yani Ünal Aysal'ın, rahmetli Başkan Mustafa Cengiz'in ikişer şampiyonluğu, hatta Özhan Canaydın'ın da e, iki şampiyonluğu vardı. Dursun Özbek şimdi üçüncü şampiyonluğa çok yaklaştı, yakın. E, Muslera en fazla şampiyonluk gören isim Bülent Korkmaz diyorduk sekiz. Muslera'nın sekizinci şampiyonluğu olacak. Hakikaten tarihe geçecek bu şampiyonluk ve hani işin bir de rakamlardan bağımsız sen Mourinho'ya karşı şampiyon oluyorsun Okan Buruk olarak. Bu da bence onun özgüvenini daha da arttırmasına vesile olacaktır.
Mehmet, yarınki maçın skor tahmini ne?
üç bir Galatasaray. Ben net Galatasaray galibiyeti bekliyorum. Yani kupada başka da için hani aklımdan başka skor geçmiyor. Çok uzatma ihtimali. Tabii biraz maç beraberliğe sıkışıp kalırsa ister istemez taraftar iki tarafta hani bir uzatma ihtimalini düşünür ama Galatasaray'ın ben maçı koparmasını bekliyorum. Yani artık buraya kadar getirdi. Kadıköy'de Fenerbahçe'yi yendiği bir sezonda Galatasaray'ın kupayı kazanan taraf olacağını düşünüyorum, inanıyorum.
Hakikaten kazansın diyelim. Ağzına sağlık Mehmet.
Doğru, katılıyorum. Hak eden kazansın. Yani Galatasaray, Trabzonspor Yani sosyal medyada o suni e, sataşmaları görüyorum. İki kulübün arasında bir problem. En azından benim bir Galatasaraylı olarak Trabzonspor'la problemim yok.
Hı hı.
Diyeyim. İzleyicilerden ricam bu videoyu beğenmeleri, mesaj yazmaları, hatta kupa finaliyle ilgili skor tahminlerini de merak ediyorum. Kısacası ez cümle kanalımıza verecekleri destek bizler için önemli. Abone olmalarını rica ediyoruz. Kupa finalinden sonra Kayserispor maçından önce görüşmek üzere.